Hepiniz Analiz Fan Token kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte genel piyasayı kontrol edeceğiz. Tokenler tarafında durgunluk şu anda mevcut ve CZ tarafında da bazı haberler dolandığını söylüyorsunuz. İşte arz basıyor muhabbeti falan. Coin Market Cap'te CZ'yi açınca burada max arz ve toplam arzın 0'a 0 olduğunu görebiliyorsunuz. Yani bunu arz basımı şu anda gerçekleşmiyor ki böyle bir şey de şu anda Coin Market Cap'in verilerine göre mümkün değil. Bu konuda rahat olun ve arkadaşlarım neden şaşırdığınızı da çoğu zaman anlayamıyorum. Çünkü zaten CZ tarafında biz düşüşler bekliyorduk. Hemen de toparlamasını beklemiyorduk. Ne konuştuk? Bu trende kadar değecek, ardından da tepki alacak diye konuştuk. Değdi gibi tepki aldı zaten kendisi. Ve zaten biz alımları bu trende göre yaptık. Buralara yakın konumlardan biz bunları almaya başladık. Buradaki olay şu aslında. Şimdi kafamda iki türlü senaryo var diye anlatmıştım ya size. İki kata mı emir versem yoksa kısa vadede vurkaçlar mı yapsam diye bunu düşünüyorum. Tokenlerin fiyatları gerçekten çok ucuz. Acayip derecede fırsat hala var. Bakın bu durgunluktan sonra gene bunu söylüyorum. Bunlar şu an ucuz fiyatlardır. Karar veremediğim bir noktada iki kata mı emir versem diye. Çünkü kısa vadede belki vurkaçlar yapıyoruz. Fakat zaten iki katlı emrini koysak mesela geçen sefer Roma geldi. Bu sefer belki Milan gelecek. Bu sefer belki Atletico Madrid gelecek. Bunları da kaçırmayalım mantığıyla bunu yapmayı düşünüyorum. Şu anda sizlere bunun haberini de vereyim. Tokenler durgunlaştı diye lütfen bunlardaki fırsatı yok saymayın arkadaşlarım. Çünkü zamanında zaten böyleydi. Alım konumuna iniyorlar. Birkaç gün hatta birkaç hafta orada takıldıktan sonra bir anda dönmeye başlıyorlar. Şimdi CZ'nin grafiği bu ya. Ben size bunu TRY grafiğinde göstereceğim. Bak CZ'nin TRY grafiği bu şekilde. Kendisi TRY grafiğinde normalde 2 TL'lerin makul seviyeleri. Fakat şu an kendisi 3 liralarda takılmaya devam ediyor. Yani CZ tarafında maksimum görebileceğimiz seviye bence şu andan itibaren TRY bazında 2,5 TL'lerdir arkadaşlarım. Buraya kadar inebilir. Buraya kadar indikten sonra ama tekrardan amansız bir yükseliş yapacak diye düşünüyorum. Sadece teknik bazda bakarsanız zaten olaya en fazla ne yapar? En fazla buraya kadar düşer. Ardından da şöyle bir trende girme şansı çok daha yükselecektir diye düşünüyorum. Bakın zaten çökmüş bir pariteden korkmanıza gerek yok. Bu kadar çıkış yaptı bir daha çöktü. Bu kadar çıkış yaptı bir daha çöktü. Şimdi de şöyle bir grafik var burada. Çöküyor, yana doğru ilerliyor. Bu normalde tekrar yukarıya doğru ivmelenmeye başlar. Mantığı budur. Bakın grafik bu şekilde ise aşağı kırar ama grafik bu şekilde ise genelde yukarıya doğru ivmelenmeye başlar. O yüzden rahat olun, CZ tarafında potansiyel bitmedi. Ben hatta şunu söylüyordum sizlere. Günlük tarafta stokastik RSI şu anda al sinyal vermeye başladı. Şu RSI tarafında bir eksiklik var. Dibe kadar ulaşmadı. Buraya kadar ulaşırsa bu da al sinyali verecektir. Normalde CZ tarafına 3 günlükte bakmak daha makuldür. 3 günlüğe bakınca da stokastik RSI yavaştan al sinyaline doğru gitmeye başlıyor ve ne zaman bu al sinyali verse, bak burada al sinyali vermiş sana piyasa dönmüş. Burada al sinyali vermiş, çıkışı gelmiş. Burada da şu anda al sinyali verirse Ben şöyle bir hareket bekliyorum CZ tarafından. Burada da tabii ki fan tokenler şey demeyecektir yani CZ gitti ben aşağıda kalayım demeyecektir arkadaşlarım. O yüzden rahat olun. Bak 3 günlükte bile çok güzel bir temas yapmışız zaten buraya. Görüyor musun mumu? Harika bir temas yaptık. Şimdi buradan biraz daha aşağı çekilir. Tepkileri alır, alımlar gelmeye başlar. Ardından da 0.18'lere doğru yola çıkmaya başlarız diye düşünüyorum. Bunlar bir günde olacak şeyler değil. Lütfen sabırlı olun, sakin olun. Benim sizle en çok konuştuğum şey portföy yönetimidir. Ardından da sabırdır. Sabırlı olan ve portföy yönetimini güzel yapan bu piyasada kaybedemiyor. Özellikle fan tokenlerde yatırımlarınız varsa neden buradan daha da aşağı yönlü bakalım ki arkadaşlarım? Zaten hepsi düşük seviyelerde, hepsi çok güzel seviyelerde. Ne yaptık? Aldık kenara koyduk. Bu kadar basit. Mesela elimizde Atletico Madrid var. 2.70'lerden aldık. Şu anda kendisi 2.80'lerde. Ben bundan daha fazla potansiyel bekliyorum. Zaten bak daralmaya doğru gidiyor. Bir yerde patlak verecek bu yukarı yönlü verirse de 4.10'lardan bozmayı düşünüyoruz bunu. Şimdi CZ'nin mantığını anladınız diye düşünüyorum. CZ'de bir sıkıntı olmadığını görüyorsunuz. Trendten tekrardan destek alacağımızı görüyorsunuz. Bitcoin tarafında ise biz şunu konuşmuştuk. Kendisi böyle bir yapıya sahipti. Tekrar yana doğru gidiyordu. Yukarı yönlü atmasını bekliyorduk. Bu da şu anda geliyor zaten. Diğer tarafta zaten bunları konuşuruz. Diğer kanal istiyorsanız gelebilirsiniz. Şimdi bugün Türk takımları var. Zaten her şey var. Hepsine tekrardan bakacağız. Telegram kısmındaki yorumlarınızı okuyorum. Merak etmeyin. Buradan sizlere anlık olarak şeyler paylaşıyorum zaten. Bilgilendirmeler paylaşıyorum. Arkadaşlarım yakın zamanda portföy bir güncelleme gelebilir. Birkaç alım daha yaptıktan sonra büyük ihtimalle emirleri iki kata çekebiliriz diye düşünüyoruz. Öyle bir şey yaparsam Telegram'dan sizlere duyuracağım. Zaten videolarda da bunu konuşuruz. Şimdi Trabzon'u konuşmayacağım. Zaten alım konumunda. Fener'i konuşmayacağım. Zaten alım konumunda. Bak Fener şu anda bir atak yaptı. <laughs> Gördüğün gibi tekrar aldığımız konuma geldi. Buralar bunun toplama konumu kısaca. Birileri bunu zaten buradan topluyor. Galatasaray alım konumunda, onu da konuşmaya gerek yok. Napoli şu anda mükemmel bir fırsat. Eğer lig sonuna kadar ben ürünleri tutacağım. İşte şampiyonluk oranlarına göre ben de buradan token alacağım. 2-3 katı vuracağım diyorsanız Napoli tam size göre aslında. Çok büyük fırsat yatıyor burada ama kimse şu anda görmüyor belli ki. Brezilya alım konumuna girdi diye anlatmıştım. Şu anda hala oralara takılmaya devam ediyor. Arjantin büyük bir balondur. Dikkatli olun. Yükselişler geldikten sonra tekrar aşağı çakabilirler. Tabii ki CZ dönerken Arjantin'de şunu söylemez, ben de dönmüyorum demez. Ama uzun vadeli grafiğine bakınca bu alınmaz arkadaşlarım. O kadar söyleyeyim sizlere. Inter'i 40'tan aldık. Hala aynı yerde takılmaya devam ediyor. Buna da bakmaya gerek yok. Şimdi fırsat gördüğüm ürünler zaten vardı. Roma grafiğine benzeyen ürünler vardı. Arkadaşlar elinizde Milan var mı bilmiyorum. Elinizde Milan varsa son noktada. Yani 4 Aralık'a kadar Milan tarafında bir patlak olacaktır. Aşağı yukarı fark etmez, çok sert bir hareket geleceğini biliyoruz. Yukarıya iğne atabilir ve bu belirlediğimiz sat konumuna kadar iğneler gelebilir Milan tarafında. Bunu almayı düşünüyorum bu arada. Tekrardan şöyle biraz aşağı çekisi alacağım bunu ama şu an bayağı yukarılarda duruyor. 2.52 ve aşağısında düşerse direkt olarak Milan almayı düşünüyorum. Bunda risk var bu arada, aşağı çökebilir. Bu riski göze alarak zaten bunu alacağım. Çünkü ucuz fiyatlarda. Bakın TR grafiğine bakınca Milan dibin dibinde oturuyor. Yani bunu al kenara gerçekten koy mantığıyla tutmak lazım. Bunu alırsam öyle yapacağım. Tutacağım kenarda. Paris tarafında alıcı bulamıyoruz. Bakın normalde biz bu yapıyı kırdık. Hedefi zaten bizleri 5.90'lara 5.6'lara kadar götürüyor. Tam kırdık gidiyoruz diyoruz. Birileri bunu boşaltıyor aşağı yönlü. Binance tarafındaki emir defterini açacağım sana.
Görüyor musun? Full satış emri. Hiç Paris'te alış emri göremiyorsun. Aşağı yönlü bomboş bir grafik var burada. Bomboş bir sütun var burada. Şurada bayağı bir satıcı var. Aslında balinaların en sevdiği budur. Niye biliyor musun? Çünkü buradan bir adam piyasa emrini bir girse düşük maliyetten Paris almış olacak. Çünkü bayağı bir satış emri var burada. Bunları bir anda yok ederler diye düşünüyorum. O yüzden patlamaya hazır bomba olarak ben buna bakıyorum. Mantık budur Paris tarafında da. Grafik yönüne bakınca da zaten bunu konuştuk. Genel olarak kendisi daralan bir yapıya sahip. İlla bir gün patlak verecek. O güne kadar sabretmeye devam. Ocağa kadar tutmak isteyen varsa çok güzel kazançlar elde edeceğini düşünüyorum Paris tarafında. Zaten garanti şampiyonlar arkadaşlarım. Bu tartışmaya açık bir konu değil zaten. Direkt olarak şampiyon oluyorlar. O yüzden Paris şu an 100 liraysa sonu garanti 200 lirası var. Oraya kadar beklemek istemeyen varsa tabii ki kısa vade vurkaçlar yapsın. Şimdi Porto tarafına bakınca Porto tarafı artık trende doğru geliyor. Zaten burası ara desteği de oradan tepki aldı. Porto'yu nereden alırsam alırım. Şu 3.30'lara kadar inerse Porto'yu alabilirim ama onun dışında Porto tehlikeli. Ve farkındaysanız alayında şöyle yapı var. Böyle bir yapı var. Bu genelde yukarı yönlü devam eder. Porto tarafında da aynı grafik var. Bunu da istiyorsanız bekleyin arkadaşlarım. Biraz risk var ama istiyorsanız bekleyin. Grafikleri fena değil en azından. Ve stokastik RSI günlükte al sinyaline doğru gitmeye başladı. O yüzden yeşillenmeler görmeye yakınız diye düşünüyorum tokenler tarafında. Santos artık son noktada. Buradan artık uzaklaşması lazım. Gitgide daha tehlikeli olmaya başladı. Buraları artık aşağı yönlü kırıyorsa çok güzel bir uçurum var aşağı yönlü. Bu tehlikelidir. Buralardan hemen CZ'nin dönüşüyle uzaklaşması lazım. Aksi takdirde riskler zaten kaçınılmazdır. Bu da al sinyaline doğru gidiyor farkındaysanız. Bak bunda da al sinyali gelmeye başladı. Yani yakın zamanda tokenler hareketlenebilir. Evet, Lazio'da emir duruyor. Yavaştan oraya doğru gelmeye başladı zaten. Hatta emiri zaten ben sizlerle paylaşmıştım. Nerede o? Bakalım ona da hem de. Lazio 4.82,5'larda emir duruyor. Şu anda Lazio'ya bakınca da oraya doğru yola çıktığını görüyorsunuzdur. 4.82,5 tam şuralara tekabül ediyor. Hatta biraz daha net göstereceğim sizlere. 4.82,5 şurası arkadaşlarım. Buraya kadar iğne gelse biz bunu alırız ve ardından da şöyle bir kar marjı bekliyorum ben Lazio tarafında. Böyle alacağız. Ardından da şöyle bir kar marjı bekliyorum. İki katı bundan vuracağız yani kısaca. Valla bana paran olsa ne yaparsın diye soranlar için direkt olarak Manchester City'yi toplamaya başlarım. Çünkü kendisi ucuz, TR'ye bazında da ucuz ve şampiyonluğa zaten gidiyorlar. Bunlar gerçekten yatırım arkadaşlarım. Manchester City de aynı şekilde, Paris de aynı şekilde, Roma aynı şekilde, Milan da aynı şekilde. Yani bu tokenler şu anda ucuz. Bunları şu an aldığınız tekrar aşağı düştü ya. Bence hiç dert etmeyin. Zaten bunlar yukarıya çıkacak. Bunların ne yaptığını biliyoruz. Bunları ben geçmişten beri takip ediyorum. Yani zamanda hatalar yapmadık mı? Yaptık tabii ki. İlk başlarda çok büyük hatalar yaptık. Ne yaptık? İşte Trabzon'u 22'lerden alıyorsun. 25'ten satıyorsun. Bir bakıyorsun 40'lara kadar gitmiş. Şu an sizce ben bunu yaparım? Yapmam. Trabzon falan tutulacak zaten 30'a kadar minimum. City tarafı da aynı şekilde. Geçen sefer 80 liralardaydı gene. Sonra tekrardan baktım ki 150'ye kadar gitmişti. O yüzden şu anda aynı fırsat önümde. Ben bunları alırım, değerlendiririm. Ne kadar beni bekletirlerse beklesinler, çıkacağını bildiğim için rahatım. Manchester City'de şu anda hala destekte. Buralardan bir pump geleceğini düşünüyorum buna. Şu sarıya kadar gitmesi lazım, 6 dolarlara kadar. Bunu tutacağız zaten. Evet, klasik Barcelona alım konumuna iniyor, takılıyor, takılıyor, takılıyor. Sonra bir pumpa başlıyor. Al sana Barcelona'nın pump'ı aslında. Aynı konu gibi görüyorum şuradaki.
Şu anda beklentim bu trendin kırılmasıyla birlikte tekrardan pumpa doğru gitmesi. O yüzden sakince Barcelona'yı tutmaya devam edin alım konumlarında. En fazla zaten şuraya kadar çöker. Oralardan da ekleme yaptıktan sonra keyfimize bakarız diye düşünüyorum. Ve Juventus tarafı, herkes bu aralar grupta bunu konuşuyor. Juventus tarafında öyle amşan bir hareket zaten yok fakat alım konumunda kendisi. Daralmaya doğru gidiyorlar. Bu şekilde daraldıktan sonra yukarıya vuracağını düşünüyorum Juventus tarafının. Telegram'da yazıyorsunuz işte yönetim kurulu istifa etmiş falan, arkadaşlarım fark etmez. Juventus burada ve burada olmaya devam edecek. Hatta kötü haberler alım fırsatıdır benim gözümde. Şimdi Juventus'un emir tahtasına bakınca Binance tarafındaki bak satış baskısını görüyor musun? Burada bayağı bir satış baskısı var aslında. Ve genelde böyle satış baskılarının olduğu yerde bir adet balina geliyor. Piyasa emrini buradan çakıyor. 3.30-3.29 maliyetten Juventus sahip olmuş olacak. Ardından da zaten önü boş. O adam kazanacak yani. Durum bundan ibaret. Parası olan bu piyasada yönetir piyasayı, kazanır ve kazanmaktan başka çare de tokenler tarafında kalmıyor adamlara. Mesela ben size söyleyeyim, Atletico Madrid kendisi sürekli iğne atıyor. Çünkü birisi buna piyasa emri çakıyor arkadaşlarım. Birileri bakıyor ki bunu birileri satıyor bu ucuz seviyelerden. Ben bunu değerlendiririm. Piyasa emrini burada çakarım. Ardından da şuraya yedikten sonra token benim olmuş olur. Bu kadar basittir sistem. OG tarafı sat konumuna doğru ilerliyor. Bu trendten red diyeceğini düşünüyorum. Tekrar aşağı yönlü ivmelenirse o zaman almayı düşünüyorum OG tarafında. Roma tarafı trendin üzerinde tutundu. Şu anda tekrardan denemeye doğru gidiyor aslında. Roma tekrardan şöyle 2.40'lara 2.45'lere kadar inerse alırım. Onun dışında şu anda değerlenmeyi düşünmüyorum. Zaten vereceğini vermiş. Bu saatten sonra biraz daha aşağı yönlü devam etmek isteyecektir. Aynı şu mantıkta yani. Şöyle bir grafik görebiliriz burada da. Evet, durumumuz bundan ibaret. Lütfen tokenlerin gidin geçmiş grafiklerine bakın. Nerelerde olduğunu göreceksiniz. Dolar grafiğine değil bakın, TR grafiğine bakın. Çünkü 2020'de fiyatlar nasılsa şu anda öyle. Bu kadar ayı sezonu yaşandı. Bitcoin ve altcoin'ler 10x, 20x, 30x hatta 50x çökenler vardı. Tokenler TR bazında değer kaybetmedi. 2 sene önceki paranız da aynıydı, şu andaki paranız da aynıydı. Ama altcoin'lerde öyle değil. O yüzden asıl yatırım araçları tokenlerdir ve CZ'nin projesidir. Yapmanız gereken çok basittir. Alım konumu gelince alıyorsun, satım konumu gelince de satıyorsun. İki kat emri veriyorsun, yatıyorsun aşağı. Bu kadar basit arkadaşlarım. Yani bunu da eminim herkes yapabilir. Şimdi portföyü tekrardan gözden geçireceğiz. Alım yapacağımız ürünleri alacağız ve uzun vade tutmaya çalışacağız. İki kata emir vereceğiz büyük ihtimalle tüm ürünlerde. Kısa vade kar alınacak noktaları ben size gene vereceğim. İsteyen alabilir ama ben iki kata emri vereceğim. Vallahi arkama yaslanmayı düşünüyorum. Gerçekten piyasa yorucu bu aralar. Zaten bunlar iki kat geleceğini de biliyorum kolay bir şekilde. O yüzden iki katı emri verip tekrardan piyasa izlemeye doğru döneceğim gibi duruyor. Sonuna kadar izleyebilen varsa tebrik ederim. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlarım. Sağ olun, var olun.